Rüyada kötü haber almak. Rüyada kötü haber almak, genellikle hayatınızda beklenmedik ve zorlayıcı gelişmelerin habercisidir. Bu haber, iş, aile ya da sağlık alanlarında yaşanabilir ve sizi derinden etkileyebilir. Ancak bu tür rüyalar, bilinçaltınızın sizi zor durumlara karşı hazırlamaya çalıştığını gösterir. Kötü haber almak, uyanıklığınızın artması, dikkatli olmanız ve tedbirli hareket etmeniz gerektiğinin işaretidir. Rüyayı gören kişi, yaşamındaki riskleri ve tehditleri daha iyi analiz etmeli, gerekirse önlemler almalıdır. Bu rüya, ruhsal açıdan sizi zorlayan durumlarla yüzleşmek ve onlarla başa çıkmak için bir uyarıdır. Aynı zamanda, karamsarlığa kapılmadan güçlü kalmanız gerektiğini hatırlatır. Olumsuzluklar karşısında pes etmek yerine çözüm odaklı olmak, sizi daha sağlıklı ve güçlü kılacaktır. Gelecekte, karşılaşabileceğiniz zorluklara karşı hazırlıklı olmanız gerekecek. Bu rüya, kötü olayların sizi yıldırmaması ve her durumda dimdik durabilmeniz için bir motivasyon kaynağıdır. Ayrıca, yakın çevrenizdeki kişilere destek olmak, onlarla dayanışmayı artırmak gibi sosyal faydalar da getirebilir. Güçlü bir dayanıklılık göstererek, zor zamanları başarıyla atlatacağınızı gösterir. Geçmişte, yaşadığınız hayal kırıklıkları, kayıplar ya da zor dönemler bilinçaltınızda derin izler bırakmış olabilir. Bu rüya, geçmiş deneyimlerinizden ders aldığınızı, ancak bazen bu anıların sizi hala etkileyebileceğini ifade eder. Önceki kötü haberler karşısında gösterdiğiniz dayanıklılık, bugün sizi daha dirençli yapmıştır. Rüyada kötü haber almak, zorlayıcı ve üzücü olayların habercisi olsa da, aynı zamanda kişinin içsel gücünü ve dayanıklılığını geliştirmesi için bir uyarıdır. Geçmişten ders çıkararak gelecekte daha hazırlıklı olmak ve zorlukların üstesinden gelmek için bilinçli hareket etmek gerektiğini gösterir.